Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videomla gene karşınızdayım. Bugün döşeme donatısını çizdiğimiz AutoCAD'de bu donatıların 4'te 1'i 5'te 1'i nereden kırılır bunu anlatmıştım. Bunu bir de yönetmelikte nasıl oluyor onu göstereceğim.
Dance.
Bu size gördüğünüz bir doğrultuda çalışan döşeme. Yani tek yönlü döşeme, 2 ve 2'den büyük, yani uzun yönü ihmal edilen döşeme. Şurada gördüğünüz gibi bir alt donatı, dağıtma donatısı diye geçiyor. İlave demirler ve ek donatı üstüne konan. Şurada gösterdiğimiz iç açıklığın 4'te 1'i şuradaki gibi. Yani 1 bölü 4'ü. 1 bölü 4'ünden atıyorduk. Bunu anlatmıştım. Kısa yöne bir pilye, bir düz atılıyordu. Bu donatı da şurada aşağıda gördüğünüz gibi burası eni ve boyu, iç açıklığı 2'den küçük, yani iki doğrultuda çalışan her iki yönde de bir pilye, bir alt donatı. Burada gördüğünüz gibi pilye ve alt donatıdan oluşan sistemdi biliyorsunuz. Bunun da pilyenin 5'te 1'inden kırıldığını burada görüyoruz. Bakın 5'te 1'inden, yani temiz iç açıklığın 5'te 1'inden kırılıyor. Aynı şekilde burada da 5'te 1'inden kırılacak. Mesnet donatısı, yani üstüne çıkan donatı da karşı tarafa 1 bölü 4, yani şu iç açıklığın 4'te 1'i kadar. 4 metre ise 100 santim. Burası 2 metre ise buraya 50 santim, yani 200'ü 4'e bölüp 50, 4 metreyi 4'e bölüp 100 santim, yani 1 bölü 4'ünden kadar ilave donatılar uzatılıyor. Pilyeler de dediğim gibi burası 5 metre ise 1 bölü 5, yani 100 santimden kırılıyor. Burası da gene 100 santimden kırılıyor ve döşemenin pilye öbür tarafına şu açıklık mesela 2 metre ise 4'te 1'i kadar, yani 50 santim veya 2,40 ise 240 bölü 4 60 santimden kadar içeri sokuluyor.
anlamına geliyor. Buradaki alt donatıyı da söylediğim gibi temiz iç açıklığımız kaç mesela? 4.70, paspayı 2.5, 2.5 buradan yönetmelikte yazıyor 5 santim, yani 465 mesela diye <clears throat> kırılıyor. Burada yazan rakamları dikkate almayalım. Burada yazan rakamlar öylesine verilmiş. Burada sadece amaç pilye 5'te birinden kırılıyor. Burada gördüğünüz gibi temiz iç açıklığın 5 metrenin 5'te birinden, yani 5 metre bölü 500 bölü 5 100'den 5 metre bölü 5 100'den kırılıyor. Alta doğru burası moment oluşan kısım. Pilyenin çanak kısmı, bir de alt donatı atılıyor. Buraya gelen bunun diğer ucu karşı döşemenin 4'te birine uzatılıyor. İlave ek donatı da her iki iç açıklığın 4'te biri kadar uzatılıyor. Şuradaki mesela pilye bu döşeme eğer burası 300 ise 4'te biri 75 santim şu iç açıklığa atılıyor anlamına geliyor. Tek yönlü döşemede dediğim gibi moment ihmal ediliyor. Moment ihmal edildiği için de buraya bir, yani bu yönde taşıyıcı pilye ve alt donatı burası. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Moment diyagramını şu şekilde. Yani döşemenin orta kısmında gördüğünüz üzere moment, yani eğilme alt tarafta, o pilyenin kırıldığı yer. Gene döşemenin uzun yönünde moment, yani eğilme alt tarafta olacak şekilde oluyor. Burada tabii şu mesela şu kısımda bu yönde her iki yönde de mesnet devam ediyor. Yani dörtte birine geçen kısmı bu. Oralarda çalışıyor. Buralarda moment üstte. Orta kısımda moment, yani eğilme altta. Pilyenin o size gösterdiğim kırılma yeri taşıyan yönü bu taraf anlamına geliyor. Yepyeni bir videomda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.